Adım Nükhet Adalet Akpulat. Çeşme Turizm Fakültesi'nde doçent doktor olarak görev yapmaktayım. Ayrıca dekan yardımcısıyım. Ee, şimdi sizle yansıtarak sunmaya başlayacağım. Araştırmamın başlığı Çeşme ilçesindeki dört ve beş yıldızlı otellerin kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarının değerlendirilmesi. Öncelikle çok kısa olarak literatürden bahsetmek istiyorum. Daha sonra anlat, araştırmayı anlatacağım. Sosyal sorumluluk çeşitli tanımları bulunmakta. Neticede e, hepsini toparlarsak, yani genel tanımlardan yola çıkarak bir tanım yaparsak, işletmelerin kendi amaçlarını gerçekleştirmeye çalışırken toplumun yararlarını da düşünerek hareket etmesidir e, diyebiliriz. Kurumsal sosyal sorumluluk ise, e, yani daha doğrusu kurumsal sosyal sorumluluğun temelinde de işletmelerin toplumda ve çevrede yarattıkları olumsuzlukları giderme isteği yatmaktadır. Örneğin e, çevreyi kirletiyorsa çevreye yönelik e, çeşitli sosyal sorumluluk projeleri yapması e, gibi. İşletmelerin yalnızca kar gütme misyonu değil, topluma karşı sorumluluklarını da yerine getirme ve fayda sağlama e, amacının da olduğu düşüncesi yatmaktadır kurumsal sosyal sorumluluğun altında. E, neticede işletmelerin sadece kar elde etmesi değil, topluma da belirli yararlar sağlaması gerekmektedir. Kurumsal sosyal sorumlulukla ilgili iki temel yaklaşım bulunmaktadır. Klasik sosyal sorumluluk anlayışı, modern sosyal sorumluluk anlayışı. Buradaki klasik sosyal sorumluluk anlayışında şöyle bir şey, sadece işletmenin kar elde etmesi ön plandadır. Buradaki anlayışa göre karın artmasıyla hissedarların zenginleşeceği ve hissedarların zenginleştikçe gerek duyulan yardımı topluma kendi istekleriyle sağlanacağı, sağlayacağını savunan bir görüştür. Ee, yani kişiler kar elde ettikçe topluma daha çok para harcayarak çeşitli yararlarda bulunacaklardır.
Burada işletmenin asıl hedefinin hissedarlara para kazandırmak olduğu söylenmekte. Mesela fabrika bacalarına filtre taktırmak gibi çalışmalar yaparsa bu maliyetler sonuçta topluma yansıyacak ve toplum zararına olacaktır diye düşünülmekte. Modern sosyal sorumluluk anlayışında ise modern yaklaşım kurumsal sosyal sorumluluğu daha kapsayıcı bir alan olarak algılamaktadır. Bu çerçevede sosyal sorumluluk ne sade bir sosyal model ne de sadece bir yardımseverlik felsefesini yansıtmaktadır. Bunun çok daha ötesinde çevresel ve ekonomik boyutları kapsayacak biçimde örgütsel stratejiyle uyumlu bir şekilde planlanmakta, uygulamaya geçilmektedir. Yani işletmelerin tüm plan ve stratejileri içerisine bu kurumsal sosyal sorumluluğu da yerleştirmiş olması gerekli. Kurumsal sosyal sorumluluğun temel felsefesine baktığımız zaman işletmeler büyük ölçüde toplumun çıkarlarını düşündüğü zaman ekonomik sistemimiz en iyi şekilde işleyecektir. Sonuçta işletmenin sadece kar elde etmesi değil, aynı zamanda toplumun çıkarlarını düşünmesi gerekmekte. Kar sadece çok uzun olmayan dönemde tercih edilen bir davranışı ifade eder. Ancak e, kurumsal sosyal sorumluluk e, çerçevesinde düşünülürse bu çok çok daha uzun vadeye yayılabilecek bir e, durumu oluşturur. Sonuçta işletme yararınadır. İşletme kurumsal sosyal sorumluluk programları doğrultusunda para harcarken işletmenin katlandığı maliyetler sonuçta uzun dönemde işletmeye geri dönecektir neticede. Bir de kurumsal sosyal sorumluluk demokrasi, demokrasi için bir tehlike değildir. Sonuçta bazı zorunluluklar vardır. Devletin belirli konulara müdahale etmesi, gerekeni yapması gerekmekte. Ancak bu demokrasi için bir tehlike değildir. Sonuçta toplumun standartlarına uymak için işletmelerin yapması gereken şeylerdir. Modern anlamda sosyal e, sorumluluğa baktığımızda işletmenin sosyal sorumluluğu olduğu alanları e, şu şekilde ifade edebiliriz. Doğa ve çevre, çalışanlar, tüketiciler, hissedarlar, devlet, tedarikçiler, rakipler ve toplum. İlgili literatür incelendiğinde e, tüm bunlara karşı sosyal sorumluluklardan bahsedilmekte.
Sosyal sorumluluk sürekli gelişen beklentiler ve sosyal değerler ile işletme faaliyetlerini eşleştirmenin bir yoludur. Turizm işletmeleri de e, mutlaka sosy-, tur-, e, kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları yapmalıdır. Neticede kurumsal itibar ve imaj yaratmak için mutlaka yapılması gereken çalışmalar bunlar. E, küresel rega-, rekabet içinde farklılaşabilmek için, imaj yaratmak için ve itibar kazanmak için e, ve dolayısıyla turizm talebini çekebilmek için mutlaka kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarını turizm işletmelerinin yapması gereklidir. Şimdi e, araştırmamıza geçersek, Çeşme ilçesinde yer alan dört ve beş yıldızlı otel işletmelerinin kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarını ortaya çıkarmak amacıyla alan araştırması yapılmıştır. Duygu Türker'in e, çalışanların kurumsal sosyal sorumluluk algısının örgütsel bağlılıkları üzerindeki etkisi e, tezinden e, tezinde uyarlanmış bir ölçek vardır. Bu ölçek Çeşme ilçesinde uygulandı. İlçede on iki adet dört ve beş yıldızlı otel işletmesi bulunmaktadır. Bunların her birine araştırmacı tarafından gidilmiş, üç tanesiyle yüz yüze görüşülerek araştırma formu cevaplatılmış, dokuz tanesine araştırma formu bırakılmış, üç işletme bu bırakılan formları cevaplayarak geri yollamıştır. Yani on iki işçi işletmenin altı tanesi cevaplamış. Demografik verilere bakarsak, e, cevaplayan yöneticilerin altısı da erkek, otuz sekiz ve elli sekiz yaşları arasında. E, dördü lisans, biri lisansüstü, biri ilk öğretim mezunu, dört üst düzey yönetici, bir iş yeri yetkilisi, bir işletme sahibi, dört bağımsız işletme, iki uluslararası zincire bağlı işletme olarak ortaya çıkmaktadır. İşletmemiz, e, araştırma sonuçlarına bakarsak, işletmemiz eğitim almak isteyen çalışanlarını destekler. İşletmemiz çalışanların yeteneklerini ve kariyerlerini geliştirmelerini teşvik edici politikalara sahiptir. İşletmemiz gelecek nesilleri de gözeten bir sürdürülebilir büyümeyi hedefler ifadelerini altı yöneticinin üç tanesi kesinlikle katılıyorum, iki tanesi katılıyorum, bir tanesi ise kararsızım ifadesini kullanmıştır.
E, buradan çalışan ve müşterilere karşı sosyal sorumluluklarını yerine getirdiklerini e, söyleyebiliriz. İşletmemiz çalışanların iş özel yaşam dengesini kurmalarını sağlayan esnek politikalar uygular. İşletmemiz çalışanların istek ve ihtiyaçlarına önem veren bir yönetime sahiptir. İşletmemiz tüketici hakları konusunda yasal düzenlemelerin ötesinde bir duyarlılığa sahiptir. İfadelerine ise iki otel işletmesi kesinlikle katılıyorum. Üç tanesi katılıyorum. Bir tanesi de kararsızım ifadesini kullanmış. Burada işletmelerin, e, cevaplayan işletmelerin çoğunluğunun müşteri ve devlete karşı sorumluluklarını ve tüketicilere karşı e, sorumluluklarını büyük ölçüde yerine getirdiğini söyleyebiliriz. E, yönetim çalışanlar hakkında aldığı kararlar genellikle adildir. Otel işletmelerinin bir tanesi kesinlikle katılıyorum, beş tanesi katılıyorum ifadesini kullanmıştır. Yani e, çalışanlara karşı yine sosyal sorumluluğun yerine getirildiğini düşünebiliriz. İşletmemiz ürün veya hizmetleri hakkında müşterilere tam ve doğru bilgi sunmaktadır. İşletmemiz her zaman vergilerini eksiksiz ve zamanında öder ifadelerinin dört kesinlikle katılıyorum, iki tanesi de katılıyorum demiş. Yine burada müşterilere tam ve doğru bilgi sunma, e, aynı zamanda kanuni bir zorunluluk da reklamlarda mesela. Vergilerin zamanında ödenmesi de yine devlete karşı bir sorumluluk. Bunlara yine e, kesinlikle katılıyorum ve katılıyorum ifadeleri kullanılmış. İşletmemiz müşteri memnuniyetine büyük önem verir. altı işletmenin beş tanesi kesinlikle katılıyorum, bir tanesi de katılıyorum demiş. Ee, yine burada müşterilere karşı sorumlulukların yerine getirildiğini düşünebiliriz. İşletmemiz topluma yönelik sosyal sorumluluklarına büyük önem verir. İşletmemiz topluma katkı sağlayacak organizasyon ve projelere katkı sağlamaya çalışmaktadır. Üç tanesi kesinlikle katılıyorum. Bir tanesi katılıyorum. İki tanesi kararsızım demiş. Burada sosyal e, sorumluluk projelerine ve e, işte topluma katkı sağlayacak organizasyon ve projelere katılımda bir miktar e, düşüş olduğunu görüyoruz. Yani iki tanesi yeterince katıldığını düşünmüyor, kararsız diye düşünebiliriz burada.
Diğer ifadeye geldiğimizde işletmemiz devlete karşı yasal yükümlülüklerini zamanında ve eksiksiz yerine getirmeye önem verir. Bu altı işletmenin tamamı da kesinlikle katılıyorum demiş. Bunlar zaten kanuni olarak zorunluluk haline getirilmiş. E, devlete karşı sorumluluklarını yaptığını da söyleyebiliriz burada. İşletmemizde çevreye olan olumsuz etkileri azaltan çeşitli programlar uygulanmaktadır. İşletmemiz doğal çevreyi korumayı ve geliştirmeye dönük faaliyetlere aktif olarak katılmaktadır. Burada dört tanesi kesinlikle katılıyorum, bir tanesi katılıyorum, bir tanesi kararsızım demiş. İşletmemiz gelecek nesillere yönelik sosyal yatırımlar yapmaya çalışır ifadesine bir işletme kesinlikle katılıyorum, iki tanesi katılıyorum, iki tanesi kararsızım, bir tanesi katılmıyorum demiş. Ee, bu gelecek nesillere yönelik sosyal yatırımlar konusunda e, biraz yetersizlik olduğu söylenebilir. İşlet, işletme politikalarına bu konunun e, yeterince adapte edilmediğini düşünebiliriz. İşletmemizde tüm çalışanların gönüllü çalışmalara ve hayır kurumu faaliyetlerine katılmasını teşvik eder. Bir kesinlikle katılıyorum, iki katılı, katılıyorum, iki katılmıyorum. Bir tane de kesinlikle katılmıyorum ifadesi e, kullanılmıştır. Buradan da yine e, çalışanların gönüllü çalışmalara ya da hayır kurumu faaliyetlerine katılmasının teşvik edilmediğini görebiliriz. İşletmemiz değişik alanlarda çalışan dernek ve vakıfları çeşitli yollarla teşvik eder. İki katılıyorum, iki kararsızım ve iki kesinlikle katılmıyorum ifadesi kullanılmış. Ee, araştırma sonucunda özellikle bu ifadelere verilen cevaplar oldukça ilgi çekicidir. Yani e, gelecek nesillere yönelik yatırımlar konusu özellikle iki, iki altı işletmenin ikisi kararsızım, bir tanesi katılmıyorum demiş. Ee, yine tüm çalışanların gönüllü çalışmalara ve hayır kurumu faaliyetlerine katılmasının teşvik eder. Yani e, konusunda da iki katılmıyorum. Bir e, burada yer vermemişim ama bir tane de kesinlikle katılmıyorum. Yine altı işletmenin yarısı gönüllü çalışmaları desteklememekte, teşvik etmemekte çalışanlarını katılmaları için. E, işletmemiz değişik alanlarda çalışan dernek ve vakıfları çeşitli yollarla teşvik eder. Burada yine iki kararsızım ve iki kesinlikle katılmıyorum ifadeleri e, dikkat çekicidir.
E, buradan çıkan sonuçlara göre işletmelerin, bu altı işletmenin çalışan müşteri ve devlete karşı sorumluluklarını yerine getiril-, getirdiği, ancak, e, topluma karşı ya da gönüllü faaliyetlere yeterince katılma yanlısı olmadığını görüyoruz. Burada sezonun kısa olmasından dolayı, e, olan bir durum da olabilir. Ancak dediğim gibi mutlaka her işletmenin modern dünya içerisinde imaj yaratmak, e, uzun süreli bir geri dönüşümü, geri dönüşü, e, göz önünde bulundurmak zorunluluğu vardır. Bu nedenle, e, Çeşme ilçesinde bulunan dört ve beş yıldızlı oteller, e, bu konuda biraz daha çalışma, kurumsal sosyal sorumluluk açısından daha çok çalışma yapmalı diye düşünmekteyim. E, beni teşekkür ederim. E, sunum bu kadar. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.